Biz o yazın Nurs'a gitmiştik. Nurs'ta bir üstadın Bediüzzaman Külliyesi açılmıştı. Vali gelmişti açılışına. Çok kalabalık oranın şeyhleri, hocaları. Zaten gazetelerde yazdı.
Müftüleri.
Müftüler, alimler. Hatta ben ilk defa bir Nur Cemiyeti, Nur Cemaati'nin toplantısında bir Süleymancı Hoca Efendi'nin talebesini orada gördüm. İlk defa. Hem hoşuma gitti hem de hayret ettim. Allah Allah, demek Süleymancılar da geliyormuş diye. Adam da hem de konuşurken birden yemin etmeye başladı. Vallahi billahi tallahi dedi, bütün Evliyaullah'ın, bütün başta Peygamberimizin, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ve bütün Evliyaullah'ın ruhaniyatı buradadır dedi. Allah Allah, ben de ya hakikaten zaten de insan böyle hissediyor yani böyle. Öyle bir nuraniyet var. Ya demek ki doğruymuş yani. Buyur hocam.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Biz gelirken Cuma günü Sınır abiye uğradık.
Aleykümselam.
Bütün kardeşlere, abilere çok selamları vardı. Onu iletelim evvela.
Aleykümselam.
Sonra sempozyumda Levent abinin annesi vefat etmiş, duyduk.
Allah rahmet eylesin.
Gelmek istedik, cenazesini aradık. Dediler valla biz demişiz öğle namazına kaldırılacak. Ve biz de hesap ettik, uçakla gitmek lazım, uçak da yok. Onun için ben başta onun validesinin ruhuna bir Fatiha okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Azamallahu ecrekum ve ahsana azakum ve gafara li meyyitetikum ila ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ila ruhi alihi ve evladihi ve ezvaci cemi zürriyatihi rıdvanullahi teala aleyhi ecmaîn ve ila ruhi cemi ihvani minel enbiya vel murselin ve ila ruhi üstadına Said Nursi radıyallahu anh ve kâfete tullâbin nur khâsseten ila ruhi Levent abinin annesi ve bütün geçmişlerimizin. El Fatiha.
Bizim de hanımımız. Ha, Ali, Ali Özdoğan abimizin hanımı, o da çok ha, yani o, onun da ruhuna. Bu yakında vefat eden bütün nur talebelerinin ruhuna. Üstadımız on gün dua edermiş. Ruhları şad olsun.
Şimdi yani o Nurs'taki hadiseyle alakalı tabi hakikaten böyle fıtri bir şey oldu. Zaten caminin bitmesine böyle az bir zaman vardı. Arzu ettiler böyle Ramazan olmadan açılsın. Ramazan girse araya, daha sonra kış gelecek Ramazan'dan sonra. Okullar açılacak, zor olacak. Neyse derken amcam alakadar oluyordu. Aradı. Dedik bir Ağustos iyidir. Yani Elazığ Mevlidi'nden bir hafta sonra. Öyle niyet ettik. Pek de böyle kimseye öyle uzun ne diyelim geniş çaplı bir haber vermedik, veremedik. Hem böyle izdiham olmasın diye. Ee, kaç kişi olur dedi amcam, ona göre yemek yapacağız. Dedim beş yüz kişi olur. Neyse dedi biz yedi yüz kişiye göre yine yemek yapalım. Ama dedim tahmin etmiyorum yani beş yüzden fazla olmaz.
Şimdi gittik. <laughs> Gidince baktık ki ne beş yüzü? üç binin üzerinde insan vardı. Öyle kalabalık falan. Neyse sonradan amcam dedi ki ya işte vali aramışım. Demiş işte programım var falan gelemeyecek. İyi dedik. Sabah oldu. Programa başlayacağız. Amcam dedi ki ya vali aramış, Hizan'a gelmiş, o da programa gelecek. Bir saat kadar bekleyelim. İyi bekleyelim. Meğerse yani emniyet nedeniyle o zaman da böyle şey olduğu için şey olmasın diye öyle söylemiş vali. Yani gelmeye niyeti varmış ama şey yapmamış. Neyse geldik. Hakikaten çok feyizli, çok bereketli. İşte Abdullah Yeğin abi, Aytimur abi, Fırıncı abiler, işte Vahdet abiler, Alişan abiler, bütün epey bir cemaat gelmişti. O, o köylerden, muhtelif köylerden hiç bizim yani Hizan'da mesela tanıdığım fakat Nurlarla pek alakası olmayan insanlar hep gelmişlerdi. Demek duymuşlar. Gelen gelene öyle ciddi bir kalabalık oldu. Zaten caminin e, üçte ikisinden fazla cemaat hep dışarılardaydı. E, bunlar da tam haberim yok. Mikrofonu şeye bağlamışlar. E, caminin o hoparlörüne bütün köy, bütün kadınlar, çocuklar, herkes dinliyor her tarafta. Tabii onu bilmiyorum. Ben çıktıktan sonra haberim oldu. İşte program, Kur'an derken misafirler de vardı yurt dışından gelenler. Hakikaten güzel bir e, renk oldu o şeye. Neyse o feyiz, o bereketten sonra biz ben Hizan'a dönerken e, böyle dershanede oturuyoruz. Orada şey var.
Ramazan, Ramazan.
Ha, Ramazan e, Rize'de vakıftı. Bizim Hizan'da Ramazan.
Rize, Rize patent.
Ha, şimdi Hizan'da öğretmendir. Abi dedi ben dün akşam, yani bu şeyden bir gün önce dün akşam rüyamda gördüm ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor işte onun üstteki açılışa ben geleceğim. Abdullah Yeğin abiler de orada diyor, üstadımızın talebelerinde şey yapıyor. Ben orada olacağım diye. Allah Allah ya sen niye daha önce anlatmadın bize? Neyse dedim iyi ki anlatmadın, elimiz ayağımız dolaştırdı birbirine. <laughs> Öyle fıtri oldu neyse. Ondan yine bir gün önce iki koruyucu,
Elhamdülillah.
Korucu.
korucu mu diyorlar?
Korucu.
Korucu olsun.
Köy korucuları var ya.
Köy korucuları. Ha. Ee, nöbet tutarlarken yani bunların pek şeyle alakası yok. Hatta birisi hiç namaz niyaz da yok. Görüyor ki böyle uzaktan
Hizanın yukarısında mezrada nöbetteler onlar. Mutat nöbetlen.
he, mutat nöbetlerindeyken
Muhabbeti akşam gece.
evet bakıyorlar böyle bir nur semadan geliyor. Zaten Hizan'dan Nur'un arkası önündeki dağ görünüyor. Görüyorlar ki o dağın üstünden gidiyor, tam Nur'un üstüne öyle konuyor, iniyor. Öyle görüyorlar uzaktan. Tabii hiçbir mana veremiyorlar. Bu nedir? Bu ne nurdu? Hatta diyor ben rüya mı gördüm? Arkadaşına söylüyor ya, ben de gördüm diyor ya aynısı. Öyle geliyor, indikçe büyüyor o nur. Büyüyor, büyüyor. En son böyle bir ev kadar büyüyüp öyle konup Kayboluyor. Neyse hiçbir mana veremiyorlar. Sabah bir telefon geliyor bunlara, diyorlar ki vali gelmiş Nurs'a, hemen gelin. Neyse bunlar da işte koruma maksatlı. Hemen Nurs'a gidiyorlar. Tabii hiç beklemedikleri bir manzara. O cemaat, o nurani böyle feyizli havayı görünce vallahi diyorlar o nur bu nurdu. Doğru, biz yani doğru görmüşüz falan. Böyle güzel bir hatıra. Hakikaten tabii tafsilatı uzundur. Ezan da okudu, fazla ben uzatmayayım. Yalnız evet, geçen bir on beş gün kadar oldu.
Oliver Leman. Oliver Leman. Yalnız unutma o hatırayla alakalı ben validen duyduğum cümleler var. Çok bana aynen yani çok uzun biraz konuştu tabii.
Evet, söyle, buyur, buyur, buyur.
Bir on beş dakika kadar konuştu. Dedi ki maalesef dedi benim bu külliyeye bir katkım olmadı.
Evet.
Yani üzülerek ifade etti. Fakat dedi bizi Türkiye'ye tanıtan en büyük değerlerden birisi Bediüzzaman Said.
Gece dünyaya.
Bütün dünyaya, özür dilerim. Bütün dünyaya da tanıtan en büyük değerlerimizden birisi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir.
Televizyonda bir
Ben bundan sonra söz veriyorum, bu köye gözümüz gibi bakacağım. Çünkü neden? Beni bütün dünyadan arıyorlar. Sayın Valimiz, biz Nurs'u ziyaret etmek istiyoruz. Acaba yolu nasıl?
Emniyet
Orada emniyeti var mı? Orada kalacak imkanlar var mı diye biz misafirlerimizin burada rahat etmesi için ve yolumuz rahat olması için bunlara söz veriyoruz. Bu köye bundan sonra gözümüz gibi bakacağız diye.
Evet.
Değil mi?
Hatta çıktı.
Böyle aynen öyle. Ha, uzun konuştu da evet.
Hatta çıkınca yani e, dedi ki bir programı var. Ahlat'a yetişecekmiş. E, orada da bir program var. Fakat çıkmış, çıkınca e, tabii kalabalık, izdiham, dışarısı da öyle. Yavaş yavaş üstadın evine girmek istemiş. Üstadın evine girince çıkamamış. kırk beş dakika orada. Meğerse bizim programı dinliyormuş, haberimiz yok.
Yani bir manevra yapmış yani böyle milletin gözünden uzakta durup.
Aynı devam ettiğimiz. E, o, e, orada üstadımızın evinde kırk beş dakika durmuş. E, annem onlar diyor ya biz üstadın evinde vali girdi, şimdi çıkamıyoruz.
Allah Allah.
Şey yapamıyoruz, korumalar da dolu falan öyle diyor, orada mahsur kaldık. Ondan sonra çıkmış ta öğleye kadar. Öğleden sonra artık Ahlat'ı da iptal etmiş. Öyle güzel bir şey oldu. Bu Oliver Leman de yani o valinin dediği aynı şey.
Evet.
Yani buna hem bir de teyit olmuş oldu. on beş gün, yirmi gün önce öyle söyleyelim tam yani bu yakınlarda. Bu kendisi Oliver Leman Amerika vatandaşı, orada e, felsefe alanında çok meşhur, önde gelen ilim adamlarından birisi. Bundan iki veya üç sempozyum önce gelmiş Türkiye'ye. O vesileyle, sempozyum vesilesiyle Nurları tanımış. Demek tanıdıktan sonra sahip çıkmış. Ben gördüm ilk sempozyumda bu kimdir dedim ya. Saçı dağınık, sakalları uzun, böyle iç içe girmiş. Dedim bundan nurcu mu olur falan. Hatta bu böyle ilk konuşmaya başlayınca demek yeni gelmiş. İlk defa görüyor nurları. Demek okumamış. Baktım böyle basit cümleler falan. Neyse bu defa Bursa Uludağ Üniversitesi felsefeyle alakalı böyle bir seminer, bir sempozyum, bir konferans ne derseniz deyin öyle bir toplantı tertip etmiş. Bu vesileyle Amerika'dan bunu da çağırmışlar. Dünyaca meşhur bir ilim adamı olduğu için.
Bu da gelmiş. Seminerden sonra e, Olay T V bunu canlı yayında bununla röportaj yapıyor.
Bu, bu, Bursa'nın mahalli televizyonu.
Canlı yayında. Evet. Ama bütün uyduyla bütün dünyaya yayın yapıyor. Evet, evet. Dünya çapında bir televizyon. Ehli dünyanın da çoklukla seyrettiği bir televizyondur uydu aracılığıyla. Bu canlı yayında olunca tabii kesemiyorlar. Direkt sorur. Soru cevap, soru cevap. Her cevapta mutlaka getiriyor. Meseleyi Üstad'a, Risale-i Nur'a Bediüzzaman'a dayandırıyor. En son spikerin canı sıkılıyor. Ee, başka meselelerden soruyor. Tekrar oradan da getiriyor yine Üstad'a bağlayınca. Ya diyor, Bediüzzaman'dan başka diyor, Said Nursi'den başka diyor. Ee, yani e, Türkiye'de böyle senin bildiğin, tanıdığın veya öne çıkan, senin değer verdiğin başka kim var diyor. Yani istiyor biraz başkasından bahsetsin. O da diyor ki böyle Türkiye'yi temsilen dünyada, yani dünya çapında, dünya çapında, dünyada Türkiye'yi gösterecek Bediüzzaman'dan başka ben başka insan tanımıyorum, bilmiyorum diyor. Noktayı koyuyor. <laughs> Bediüzzaman da gayrı bir adam tanımıyor.
Oliver Leaman hem psikolog, hem sosyolog, hem profesör, hem yabancı adam.
Öyle öyle. Evet. Düşün yani. Yabancı. Zaten öyle ki Amerika'dan hususi onu çağırıyorlar ki felsefe alanında uzman.
En büyük fazilet odur ki düşmanları dahi onu tasdik etsin.
Ya ya. Hak.
Düşman değil mi ya?
Ya mesela yani. Mesela bir zaman düşmanımızdı yani.
Ama hakikaten yani Üstadımız Emirdağ yazısına diyor ya, yani Risale-i Nur okumak on defa benimle görüşmekten daha faydalıdır. İşte siz hangi kitabı açsanız benimle karşı karşıya görüşmekten on defa ziyade faydalanırsınız. Böyle Sungur abi hep sorardı hangi işte kaç kişi üstadı görmüş falan. Yani aynısı sanki üstaddan ders almış gibi bir dersi dinliyorlar. Bir efendim meseleye efendim vakıf oluyorlar. Hemen bakıyorsunuz ki hizmete başlıyorlar. Düşün yani Oliver Leaman nereden gelmiş, kim, nasıl bir adam, birden gelecek. Türkiye'de televizyonda hem de böyle üstaddan başka ben Türkiye'yi temsilen bir adam tanımıyorum diye böyle bir cümle. Yani buna milyarlar versen bunu dedirtemezsin ve bu hizmet de olmaz.
Ya.
Elhamdülillah Cenab-ı Hakk'a şükür. Yani bu meyanda şu anda dünya yüzünde çok güzel hizmetler var. E böyle şey.
Var, varsın ya. Var saatler bir tane daha abi.
Levent abi de bir ders okudu.
Ça Çarktan da az bir şey baksın. Çark.
Çat'tan biraz bahsedelim. Hakikaten Çat çok mühim. Allah razı olsun hatırlattı Vahdet abi. Şimdi bizim İstanbul'da bir sempozyum oldu ya.
Evet evet.
Aynı günlerde bir de Çat'ta sempozyum olmuş. Haberimiz yok.
Köylerimize.
Evet ama bu sempozyum Çat tarihinde, yani yakın tarihinde öyle diyelim. Zaten uzak tarihinde de böyle şeyler olmaz ya. Dünyadan nereden millet gelecek her taraftan. Reis-i Cumhur demiş ki Çad'ın ilerlemesi için bir sempozyum yap. Oradaki rektöre emir vermiş. Ben demiş ev sahipliği yapacağım. Artık sen demiş şey yap. elli iki ülkeden temsilciler çağırmışlar. Yani konu Çad nasıl ilerler? İlim adamlarını çağırın.
Rektör düşünmüş. Rektör de tevafuk iki üç sene veya dört beş sene önce bir kitap fuarında Risale-i Nur'ları görüyor. Öyle gayri ihtiyari bakıyor, hoşuna gidiyor, satın alıyor. Satın aldıktan sonra demek sonradan okuyor, böyle Nurlara aşık oluyor. Ama bundan haberimiz yok. O da Türkiye ile irtibatı kopuk bu noktadan. Ya diyor ben diyor Türkiye'den de Nursi merkezinden adamlar çağırayım. Şimdi Arapça külliyat ya kimdir? İhsan Kasım Salih'in orada adresi şeyi var böyle. Hemen İhsan abi artık mail mi telefon mu nasılsa ulaşıyor. Diyor ki hal durum böyle. Burada Çad'ın ilerlemesi için bir sempozyum yapılıyor. Ee, buna da işte bizzat Reis-i Cumhur ev sahipliği yapıyor. Beni de vazifelendirmiş, sizi davet ediyoruz. Gelir misiniz? İhsan Kasım abi de tam işte dünyanın her yerinden misafirler gelmiş Türkiye'ye. Diyor ki ben kendi yerime bir iki arkadaş göndereyim. O e, Said Özadalı. Dilruba'nın sahibi kendisi zaten e, Arabistan'da <clears throat> Mekke ve Medine'de Şeriat Üniversitesi mezunu. Herhalde Mekke'de olacak. Şeriat Üniversitesi mezunu. Yani Arapçası çok güzel. E zaten Nurlara da vakıf. O ile Abdurrahman Aras beraber gidiyorlar. İhsan Kasım abi de bir güzel tebliğ hazırlıyor. Bunlara veriyor. Şimdi diyor biz gittik havaalanında indik. Tabii Çad diyor çok fakir bir yer. E, fakat e, son zamanlar diyor e, petrol bulunduğu için yavaş yavaş inkişaf etmiş. Mesela diyor başkentin ana caddeleri asfaltlanmaya başlanmış diyor böyle. <laughs> Petrolden sonra tabii. Ama çok hızlı bir gelişim. Çünkü çok büyük bir petrol rezervi bulunmuş. Dolayısıyla biraz zenginleşmişler. Fakat diyor biz havaalanındık bir baktık diyor eskortlar. Önümüzde polis eskortu, arkamızda güzel bir Mercedesler.
Alıp uçağın kapısında karşılamışlar.
Bindik diyor. Tabii kırmızı halılarla. Aynı, aynı V I P'ten geçirmişler.
Büyükten, büyükten geçmiş.
Tam devlet protokolü. Bizi diyor Allah ilk defa öyle şey görüyor size bir şey diyor. Neyse bizi götürüp otelimize yerleştirdiler. İkinci gün diyor e, sempozyumda diyor Reis-i Cumhur da bizzat iştirak etti kendisi sempozyuma.
Aynen.
Sonra diyor neyse millet tebliğlerini sundu. Herkes işte öyle olur böyle olur. Biri çıkıyor bizim düşmanımız İngiliz, öbürü diyor Fransız, öbürü şu bu bu. Neyse sıra bize geldi. Arkadaşlar dedim bizim düşmanımız İngiliz, Fransız şu bu değil. Hadi Fransız desek bizim düşmanımız, oralar Fransız sömürgesinde kaldığı için. Fransızlar otuz beş senedir burayı bırakıp gitmişler. Peki otuz beş senedir siz ne yaptınız? Bak Üstad Bediüzzaman diyor ki bizim üç tane düşmanımız var. Cehalet, zaruret, ihtilaf. İşte düşman bizim içimizde diye ihtilaftan bunlardan tafsilatıyla anlatmış. Ben uzun gitmesin diye.
Bu üç düşmana karşı
Sanat, marifet, ittifak silahlarıyla mücadele edeceğiz diye. Tabi
zaten en çok istedikleri ittifak, ittifak olmadığı zaman birbirlerini yemişler.
ittifak tabi. Ya maalesef maalesef. Sonra böyle diyor ama öyle millette bütün salonda bir alkış koptu diyor. Ama millet tabi herkes ilk defa duyuyor. Allah Allah düşman içimizdeymiş. Biz herkes Arıyorduk falan böyle. Ya diyor biz otele geldik. Bütün elli iki ülkeden insanlar kafamıza toplandı. Ya bu nedir? Ne okudunuz? Nereden falan. Neyse başladık diyor dersler. Sabahlara kadar diyor. Diyor dedim siz alimsiniz. Açıyorum otuzuncu sözü. Buyur sen oku biz dinleyelim. Diyor biz gidince tabii çoklukla kolilerle kitap götürdük. Neyse diyor. Biraz sonra diyor e, dedim El ardu ale sevral hut, yer öküz ve balık üstündedir. Hadis-i şerifini naklettikten sonra buna ya geç böyle hikayeleri demişler. E peki hiç merak etmiyor musunuz? Nursi bu hususta ne diyor? Ne diyor? Hemen diyor açıp okuyunca Allah Allah ya biz ne kadar noksanmışız bu hadis ilminde diye. Hemen diyor itiraf ettiler. Neyse birisi diyor dedi ki gece on iki ben kalkacağım. Adam diyor hop dedi. Biz sabaha kadar burada bu kitapları okuyacağız. Ya kardeşim sabaha kadar ama yarın tebliğimiz var. Ben anlamam demiş böyle ilim adamı. Diyor ben de dedim valla ben dayanamam. Al sana siz okuyun ben gidiyorum diye.
Mektubatını
Kitabı bıraktım. O başka şeyde de birisi diyor geldi bir sual sordu. Neyse biraz okuduk mektubattan diyor. Ya rica etti ki e, bu mektubu ben bu gece bende kalabilir mi? Kalsın dedi. Haberim yok. Adam da sanmış ki yani kitap kitap vermeyeceğiz onlara. O da diyor demiş ki ya ne olur ne olmaz bu kitap belki bir halime geçmez. Oturmuş sabaha kadar diyor, sabah geldi gözleri böyle kıpkırmızı. Ta yarısına kadar okumuş mektubatı. Ancak o kadar okuyabilmiş. Gelmiş valla demiş sabaha kadar okudum ancak bu kadar okuyorum. <laughs> Okuyabildim falan böyle. Neyse sabah diyor baktım birisi bana yaklaştı. Elinde bir kağıt. Belki yirmi tane sual var kağıtta. Neyse buyur dedim. İşte benim suallerim var soracağım. Dedim bir dakika dur. Elimde de sözler. Açtım baktım direkt hemen birinci söz. En başa çıktı. Dur dedim. Hele şu biraz okuyalım sonra sen suallerini sorarsın. Ya diyor birinci sözü bitirdim. Adam dedi tamam benim sualim kalmadı. Allah Allah. Ve bu birinci sözü her zaman okuyoruz. Bunda ne var ki yani adam yirmi sualle geliyor. Fakat bir birinci sözde bütün cevaplarını alıyor. Sonra diyor oranın devlet radyosuna bizi götürdüler. Oradaki efendim
Artı parantez teyit, Azeriler diyor sözüne kuvvetli. Eskiden Sungur abi hep anlattırır diye İsmail'e. Bunlar hiç okumak bilmiyorlar. Adam birinci sözden başlıyor sonra ya bir okumam gelişene kadar şu birinci sözü bir okuyayım tekrar tekrar. Okumam inkişaf etsin diyor. Hakikaten birinci sözü okudum, bir nevi ezberledim. Kim geliyor sual soruyor, hemen açıyorum birinci sözü okuyorum. Allah'ın varlığından soruyor, açıyorum birinci sözü okuyorum. Tamam mı? Tamam diyor. Haşirden soruyor, meleklerden soruyor, namazdan soruyor. Açıyorum diyor heyecanla. Ama izah yok, şey yok. Ama heyecanla diyor okuyorum. Tamam mı diyor. Tamam, tamam, tamam. <laughs>
aynen aynen öyle olmuş yani. Ondan sonra işte radyoda o, onlar demişler ki ya bu kitap bize ver. Bir ben dedim ki eğer bu kitabı radyoda okusanız veririm. Diyor söz veriyoruz ki bu kitabı baştan sona radyoda okuyacağız.
hem kendiniz hem
Hem kendimiz okuyacağız hem radyoda okutacağız.
Maşallah.
Yani diyor ümidimizin fevkinde diyor kitap yetişmedi, yetmedi. İnan diyor bazıları ağladı. Sonra diyor birisi bir bayan diyor geldi.